Evet arkadaşlar, videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kanala abone olmanız önemli. Abonelik ücretsiz biliyorsunuz. Sorumuza bakacak olursak bebeklerde yapay solunum uygulaması ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım şıkları tek tek inceleyelim. İlk yardımcı ağzını bebeğin ağız ve burnunun içine alacak şekilde yerleştirir. Bu doğru. B. Bebeğin göğsünü yükseltmeye yarayacak kadar her biri bir saniye süren iki soluk verilir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani suni solunumdan bahsediyor. Ağız içi gözle kontrol edilerek hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim var ise çıkartılır. Bu da doğru bir şey. Yabancı cisimleri çıkartıyoruz solunuma başlamadan önce. D. Bebeğin solunum yapıp yapmadığı Heimlich manevrası kullanılarak 1 dakika süreyle kontrol edilir. Solunum yapıp yapmadığı Heimlich manevrasıyla mı kontrol ediliyor? Hayır. Heimlich manevrası nerede var? Tam tıkanmalarda. Fakat burada Heimlich manevrası yok. Yani solunum yapıp yapmadığını kontrol etme aşamasında yok. Burası yanlış. Bir de 1 dakika değil solunum. Solunum yapıp yapmadığı kişinin 10 saniye süreyle kontrol edilir arkadaşlar. Burayı 1 dakika yazarak yanlış yazmışlar. Bir de Heimlich yazarak yanlış yazmışlar. Biz ne arıyorduk? Yanlış olan şıkkı. Doğru cevabımız burada D seçeneği. Şimdi bu temel yaşam desteği ile ilgili çok önemli notlar paylaşacağım. Bunlardan kesin karşınıza gelir. Bebeğin ayağının altına iyi misiniz diye vurarak, pardon, iyi misiniz diye sorarak yaralıya bilinç kontrolü yapılıyor. Soru 1. Bebeğin ayak tabanına hafifçe vurarak bebeklerde bilinç kontrolü bu şekilde yapılıyor. Yaralı sert zemin üstüne sırt üstü yatırılacak. Suni solunumdan temel yaşam desteğinde arkadaşlar bunlar. Baş geri çene yukarı pozisyonu verecek. Bu pozisyonu vermemizdeki amaç solunumu kontrol etmek. Yine bak dinle hisset yöntemiyle 10 saniye boyunca kontrol edeceğiz solunumu. Göğüs kemiği yetişkinlerde 5 santim, çocuklarda 4 santim aşağı inecek solunum yapıp yapmadığı anlaşılması için. Bu da 1/3'ü kadar göğüs yüksekliğinin yetişkinlerde. 30 kalp basısı uygulayacağız. Bu işlem dakikada 100 bası. Unutmayın. Hasta yaralının göğsünü yükseltmeye yarayacak. Bunu geçelim. 30 kalp masajına 2 suni solunum. Yani 30 masaj 2 solunum. 30'a 2 kuralı. Bu işlem 5 tur tekrarlanıyor. Yine bebeklerde solunum yoksa ağız dolusu nefes alacağız. Ağız bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştireceğiz ağzımızı. Bunlar önemli. Biraz uzun oldu fakat burada ortalama 7-8 tane soru var. Birinden biri kesin karşınıza gelir. Mutlaka buranın fotoğrafını alın tavsiyem. Ehliyet sınavında bolca soruyorlar. Geçelim sonraki sorumuza.
Bacaklardaki kanamalarda şekildeki gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? Kasık, boyun, koltuk altı, köprücük kemiği üzeri. Arkadaşlar bacakta ise yaralanma. Kuralımız neydi baskı için? En yakın baskı noktalarına. Bakın en yakın burada 4 tane baskı noktası var. Bacağa en yakın baskı noktası neresi? Kasık. Dolayısıyla cevap A. Başta olsaydı işte buraya uygular. Kollarda olsaydı koltuk altına uygulardık. En yakın noktaya uyguluyoruz baskıyı. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi trafikte sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? Kendi kendine kurallar koymak, bencilce davranışlarda bulunmak, paylaşmayı bilmek, saygılı olmak, saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. Olumlu davranış. Kendince kurallar koymak olumlu mudur? Hayır. Bencilce, şunu büyüteyim biraz. Davranışlarda bulunmak olumlu olur mu? Hayır. Saygıyı başkalarından beklemek de olumlu değil. Paylaşmayı bilip saygılı olmak olumlu bir davranıştır. Hem trafikte hem günlük hayatta işe yarar. Geçelim sonraki sorumuza. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Evet, aracı kullanmaya başlamadan. Lastik hava basınçlarının yakıt seviyesinin kontrol edilmesi, evet. Aydınlatma sinyal sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığı, evet. Ön koltuk kafalıkları, aynanın beden ölçülerini, aynaların ayarlanması, o da evet. Aracı kullanmaya başlamadan önce üçünü de kontrol etmelisiniz arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği. Bu konuyla ilgili şunları da bilmenizde fayda var. Araç kullanmaya hazırlık arkadaşlar, işte dış kontrol, koltuk ayna, emniyet kemeri, aracın çalıştırılması, gösterge kontrolü. Araç kullanmaya başlamadan önce bakmanız gereken, kontrol etmeniz gereken sistemler bunlar. Lastiklere de bakacaksınız arkadaşlar dış kontrol aşamasında. Geçelim sonraki sorumuza. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sizden ricam. Motorlu araçlardan motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan özel göstergesi bulunan parça. Yağdanlık, yağ filtresi, yağ çubuğu, yağ pompası. Yağ seviyesini kontrol edecek arkadaşlar. Cevap C seçeneği, yağ çubuğu. Şu işte o parça arkadaşlar. Şu parçamız yağ çubuğu. Görevi neymiş? Aracın yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan çubuk. Yağlama sistemi ile ilgili şunlar da çıkıyor zaman zaman işte. Yağlama sistemi sürtünmeyi azaltır, aşınmayı önler. Yağ filtresi pislikleri temizler. Bu filtre arkadaşlar. Yine bunlar da bu sayfayı da okumanızda, fotoğrafını almanızda fayda var. Geçelim sonraki sorumuza biz.
Şekildeki trafik işareti hangisini yasaklamaktadır? U dönüşü, park etmeyi, sağa dönüşü, sola dönüşü. Şimdi arkadaşlar işaretimiz ne? Bir yasaklama işareti. Nereden? Ortada bir çizgi var. Bu çizgi yasaklama işareti. Şimdi bu okumuz hangi yöne bakıyor? Sağ. O zaman neyi yasaklıyor? Sağ dönüşü. Bu levhayı görersek sağ dönüş yasak demektir. Unutmayın, mutlaka bu tür sorular zaman zaman çıkıyor. Arkadaşlar kanala abone olup Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip edin. Yeni videoları her gün yayınlıyorum. Mutlaka soru çözüm, konu anlatım videoları. Onun için mutlaka ama mutlaka takip abone olmanız lazım. Abone olursanız yeni yayınladığım video hemen size bildirim olarak gelir. Haberdar olursunuz yeni video yayınlarsam. Onun için abone olmanız önemli. Videoları kaçırmamanız açısından iyi olur. Bir de aboneler arkadaşlar bildiğiniz üzere bazı özel erişim, yani bazı özel videolar olabiliyor. Bazen özel paylaşımlar yapabiliyorum. Bunlar da sadece aboneler görüyor malum. Onun için abone olmanız faydanız olur. Geçelim sonraki sorumuza. Şekle göre hangi numaralı araçların bulundukları şeridi sürekli olarak işgal etmeleri yasaktır? 1 2, 1 3, 2 4, 2 3, 3 4. Arkadaşlar şimdi hangileri işgal etmesi yasak ona bakalım. Şimdi arkadaşlar doğru cevabımız 3 ve 2. Yani C seçeneği. Hocam niye öyle oldu? Arkadaşlar yolun şu kısmı var ya, işte bakın burayı devamlı, sürekli, yani devamlı olarak sürekli olarak işgal edemezsiniz. Neden? Bu şerit sollama şerididir. Yani bu aracı buradan solladığınız zaman sollamanız bitince buraya gelip bu şeride geçmelisiniz. Bu şekildeki bir yolda. Neden? Bu yolu sollama yapmak isteyenler kullanacak. Unutmayın. Onun için de bu araç burada sürekli gitmesi doğru değil. 2 numarada da aynı şey var. Burası sol. Sollama için kullanılan sollama şeridi diyoruz biz ona. Yine orada da sürekli duramazsınız. Öndeki aracı geçtikten sonra şeridinize geçmek zorundasınız. Gelsin sonraki sorumuz. Fren balatasının aşınmasında hangileri etkilidir? Yol koşulları, kullanım süresi, fren borularının uzunluğu. Doğru cevabımız yol koşulları etkiler mi? Evet. Kullanım süresi etkiler mi? Evet. Fren borularının uzunluğuyla alakası var mıdır? Hayırdır. Yoktur. Doğru cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar yol koşulları nasıl etkiliyor? Şöyle etkiliyor. Mesela eğimi çok olan bir şehirde yaşıyorsanız balatalarınız hızlı aşınır. Düz bir şehirde yaşıyorsanız balatalarınız daha az aşınır. Yine kullanım süresi de mesela bir yılda daha az, 2 yılda daha fazla aşınır gibi kullanım süresinden kasıt da budur. Geçelim sonraki sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi lastiklerin aşırı şişirilmesi sonucu oluşur? Jantın eğilmesi, fren hidroliğinin azalması, sürüş konforunun azalması, bijon somunlarının gevşemesi. Eğer lastikleri aşırı şişirirseniz sürüş konforunuz azalır. Neden? Lastikler daha fazla böyle seker yerden savrulmalar meydana gelir. Bu da sürüş konforunu etkiler arkadaşlar. Lastikler az şişirirsek de yine aşınmalar meydana gelir ve benzeri. Şimdi lastiklerle ilgili bahsedeyim bu konuları kısaca. Arkadaşlar lastiklerle ilgili şunlar gelir. Balans ayarı. Balans ayarı nedir? Balans ayarı bozuksa belli bir hızdan sonra titreşim oluşur, lastik yatakları aşınır. Tekerlek yatakları. Belli bir hızdan sonra titreşim oluşuyorsa balans ayarınız bozuktur. Normalden az ise basınç, direksiyon zor döner. Normalden fazlaysa sürüş hakimiyeti azalır. Yine normalden fazlaysa araç lastiklerinin havası, lastikler orta kısımdan aşınır. Normalden az ise yanlardan aşınır. Lastikler her araca binişte kontrol edilmelidir. Sınav sorusu bu. Yine lastiklerden havasının birinin havası diğerine göre az ise araç bir tarafa çeker. Lastikler dıştan düzensiz aşınıyorsa rot ayarı bozuktur. Bu da yine bir sınav sorusu. 1 Aralık 1 Nisan tarihleri kış lastikleri tarihidir. Bu tarihler arasında kış lastiği zorunludur. Bir de lastikle ilgili şu karşınıza gelebilir. Bunların anlamları. Bunlar da fotoğrafını çekin. Mutlaka öğrenin arkadaşlar. Bu çıkıyor. Bakın çıkıyor. Mutlaka öğrenin. Sonraki sorumuza geçelim. Şekilde iki yönlü ve 3 şeritli karayolu bölümünde seyreden araçlar gözükmektedir. Arkadaşlar 3-4 tane araç var. Yol çizgilerine göre hangi numaralı araç hatalı sollama yapmaktadır? Yol çizgilerimiz neler? Düz çizgi, kesikli çizgi. Düz çizgi neydi? Sollama yapılmaz. Kesikli çizgi ne? Sollama yapabilirsiniz. Şimdi inceleyelim. 3'te var mı bir hata? Evet, var. Niye var? Çünkü arkadaşlar bakın burası düz çizgi. Burada sollama yapılmaz. Hele ki zaten 2 numara sollamaya çıkmış. Bu durumda hiç yapılmaz. Yani 3'te bir hata var. 3 hatalı olabilir. 3 hatalı. Hatalı olanları yazalım. 2'ye bakalım. 2'de bir hata var mı? Var. Çünkü bakın düz çizgi var. Düz çizgi olduğu halde sollama yapmış. 2'de de bir hata var. 1'de bir hata var mı? Bir sollama yapmıyor. Yoluna düz devam ediyor. Bir sıkıntı yok. 4'te bir hata var mı? O da yoluna devam ediyor. Onda da bir sıkıntı yok. Doğru cevabımız ne? 2 ve 3. Düz çizgi olduğu halde burada bakın görüyorsunuz sollama yapmışlar. Burada sollama yapılmaz. Düz çizgi, şerit çizgisi. Geçelim sonraki sorumuza.
Verilenlerden hangileri vücutta bu amaçla belirlenmiş basınç uygulama noktalarındandır? Bakalım sorumuza. Atardamar kanamalarında kısa zamanda çok kan kaybetmemek için kanayan yer üzerine veya kanayan yere en yakın üst atardamar bölgesine basınç uygulanır. Buna göre koltuk altı köprücük kemiği, biri yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. Onu da bilemiyorum. Ona da şah damarı diyelim. Bunlardan hangilerine basınç uygulanır diyor. Doğru cevabımız arkadaşlar bu sorumuzda 2 ve 3. Yani çünkü bir yok, biri koymayı unutmuşuz. Özür dilerim ama bunun ikisi de basınç noktalardır arkadaşlar. Unutmayın. Bunların ikisi de basınç noktasıdır. Doğru cevabımız 2 ve 3. 1 zaten yok, koymayı unutmuşuz. Şimdi bu basınç noktaları şunlar işte arkadaşlar. Bunlar. Burada yazıyor bu fotoğrafta gördüğünüz üzere. İşte 6 tane basınç noktası. Sınavda çok çıkan 6 nokta bunlar. Kanamayı durdurmak için buralara basınç uyguluyoruz. Hala da durmazsa, uzuv kopması varsa, kanama çok büyükse tampon ya da turnike yapıyoruz. Onlar da sınavda geliyor yine soru olarak. Basınç uygulayarak kanı durduramıyorsak turnike yapmamız gerekiyor. Unutmayın. Geçelim sonraki sorumuza. Evet, yetişkinlerde yapılan dış kalp masajı uygulaması ile ilgili hangisi doğrudur? Doğru olanı bulmaya çalışacağız. İnceleyelim şıkları. Ellerin parmakları göğüs kafesiyle temas ettirilmeden, dirsekler bükülmeden ve göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutulması. Bu olabilir. Bu soru işareti dursun şimdilik. B seçeneğimiz göğüs kemiğinin alt ve üst ucunun tespit edilerek orta yarısına, orta ve yüzük parmağına dik olarak yerleştirilmesi. Arkadaşlar şurada orta yarısı var ya, üst yarısı, orta yarısı. Şimdi bu yanlış. Az sonra niye yanlış olduğunu anlatacağım. Burada da uygulama hızının dakikada 30 bası, 30 yanlış, 60 olması lazım. Dakikada 60 bası arkadaşlar, unutmayın. Göğüs kemiği de 3 santim. Bu da yanlış. 5 santim olacak yetişkinlerde. Çocuklarda 4, unutmayın. Yetişkinlerde 5, çocuklarda 4 santim aşağı inecek. O arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği burada. Şimdi kalp masajı ile ilgili karşımıza neler gelebilir ya da temel yaşam desteği ile ilgili önemli notları size vereyim. Buradaki notların tamamı önemlidir, tamamı çıkabilir ve çıkmış sorudur. Özellikle hep fotoğrafını alın. Arkadaşlar hastaya iyi misiniz diye sorarak bilinç kontrolü yapıyoruz. Bebeğin ayak tabanına hafifçe vurarak bilinç kontrolü yapıyoruz bebeklerde. Sert bir zemine sırt üstü yatıracağız. Solunum, suni solunumda. Baş geri çene yukarı pozisyonunu veriyoruz. Bak dinle hisset yönteminde 10 saniye süreyle nefes alıp vermediği kontrol ediliyor. Göğüs kemiği yetişkinlerde 5, 1/3'ü kadar, işte yukarıda vardı ya şıkta yanlış olan ortası filan diyordu. 1/3'ü kadar olacak. Göğüs kemiği yetişkinlerde 5, bebeklerde 4 santim inecek. Nefes alıp almadığını anlayabilmeniz için. Bir de arkadaşlar 30'a 2 kuralımız var. 30 kalp masajı, 2 suni solunum yapacaksınız. Bir de bebeklerde solunum yoksa ağız dolusu nefes alınır. Ağız, bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirilir. Bunu da soruyorlar. Bu da doğru bir işlem. Arkadaşlar bu önemli notlar. Altını çiziyorum. Bu sayfanın mutlaka fotoğrafını alın. Çünkü burada 5-6 tane soru var. Kesin kesin biriyle karşılaşırsınız sınavda.